Evet. Hoş geldiniz. Speaking Club'dan çıktınız az önce.
Evet.
Dil kursundasınız. Dil seviyenizi öğrenebilir miyiz? Ama önce sizi tanıyarak.
Merhaba, ben Elif Buse Cingöz, 20 yaşındayım. B1 seviyesinde eğitim görüyorum şu an Akın Dil kursunda.
Üniversite öğrencisisiniz.
Evet, üniversite öğrencisiyim.
Üniversite bölümünüzde.
Gastronomi ve mutfak sanatları okuyorum İstanbul'da.
Severek yapıyorsunuz, severek okuyorsunuz.
Tabii ki. <chuckles> Evet ama şu an hazırlık okuyorum.
Mutfakla haşır neşirsiniz.
<chuckles>
Hazırlık. Peki mutfağı seviyor musunuz? Gündelik hayatta mutfakla ilgileniyor musunuz?
Tabii ki. Yemekleri ben yapıyorum.
Peki mutfaktan sanat çıkar mı? Yani sanat bir tabloda, bir enstrümanda mı ya da bir sözde mi, yoksa mutfakta da sanat olur mu?
Bence sanat hayatın olduğu her şeyde var.
İnsanın bulunduğu her yerde sanat vardır diyorsunuz.
Aynen öyle. <chuckles> Evet.
Peki kendi işinizle alakalı hiç söz okudunuz mu?
Hayır. <chuckles>
Böyle gastronomiyle alakalı, böyle kayda değer, motive edici bir söz okudunuz mu?
Hayır. <chuckles>
Peki hazırlıktasınız, işinizi hazırlıyorsunuz kendinizi. Tabii şu an dil hazırlığı büyük ihtimalle.
Evet.
Ama ayrıyeten de kendi işinize motive edici hazırlıklar da yapıyorsunuz.
Hı hı.
Ara sıra böyle durağanlıklar gelir. Kendinizi nasıl motive ediyorsunuz? Bugün spangle yapmayacağım.
<laughs> Kendim genelde yemek yaparak daha çok motive oluyorum.
<laughs>
Yani yapamadıysam tekrar deniyorum. Pes edip bırakmıyorum.
Tekrar deniyorsunuz.
Olana kadar çabalıyorum.
Peki mutfakta tek mi kalmayı seviyorsunuz yoksa bir yardımcı istiyor musunuz?
Tek. Kesinlikle biri bana karışmamalı, izlememeli.
İzlememeli.
Evet.
<laughs>
Yani belki izleyebilir ama genelde izlerken onu öyle yapma, bunu böyle yapma derse olmuyor.
Yani kıvamını tutturamadım, biraz daha dök falan dediği an bırakıyorsunuz.
Evet. <chuckles> Evet.
<laughs> Genelde Türk insanı hep böyle.
<chuckles>
Ben de mutfakta haşır neşir olmayı seviyorum. Özellikle salata yapmayı çok seviyorum mutfakta.
Hı hı.
Birisi bir karıştı mı böyle o salata artık sanki benden çıkıyor.
Aynen.
Hiç dokunasım gelmiyor.
Evde de salatayı hep ben yaparım zaten.
<laughs> Tebrik ederim sizi.
<chuckles> Tamam.
Şimdi konseptimize geçelim. İz bırakan cümleler üzerinden bir çekim yapacaksınız.
Hı hı.
Kitap okuyor musunuz?
Evet, tabii ki okuyorum.
En son hangi kitap okudunuz?
Uygarlık ve Delilikler hakkında bir kitaptı. Psikolojik.
Kimin?
Adını bilmiyorum. Yeni almıştım.
Hiç mühim değil. Bu kitap sizde ne iz bıraktı mesela?
<chuckles>
Bu kitapta sizde bıraktığı herhangi bir izi bize söyleyebilir misiniz?
Yani delilik aslında her insanda olan bir şey. Delilik sandığımız bazı duyguların aşımı ve artık bunun fark edilecek olması gibi bir tanım vardı orada.
Peki delilikler ve çılgınlıklar dünyayı değiştirir mi? Dünyayı değiştiren şeyler bunlar mı?
Tabii ki bence delilikler değiştiriyor. <chuckles>
<laughs> O zaman sözümüzü çekelim. Belki delilikle alakalı bir söz buluruz.
Hadi bakalım.
Yıldızlar birbiriyle konuşabilir, insan insanla konuşamaz.
Kim tarafından söylenmiş bu?
Saatleri Ayarlama Enstitüsü.
Kitap okudunuz mu?
Hayır ama okuma listemde var. Alacağım.
Okuma listenize var.
Evet.
Yani gün gelecek bu kitap okuyacaksınız. Bu sözle karşılaşacaksınız.
Evet.
Bu sözle ilk defa karşılaştınız büyük ihtimalle. İlk izlenimi alabilir miyim?
Bazen insanlarla konuşmak, onlara derdini anlatmak çok zor olabiliyor. Ya da yani bunu ilk gördüğümde aklıma şey geldi yani. Kendimi açıklayamadığım zamanlar, iletişim kuramadığım.
Yani aynı lisanı değil de aynı duyguları paylaşanlar mı anlaşabiliyor?
Evet, evet. <laughs> Kesinlikle.
Ya da mesela şöyle bir söz var. Babaanneler der genellikle, böyle eski insanlar der. İnsan insana kavuşamaz ama dağ dağa kavuşur falan diye.
Evet.
<laughs> Bir söz daha çekmek ister misiniz?
Güzel soru.
Yine Türkçe bir söz.
Olur. Sen bir filozofsun İlya. Herkesin bir derdi var, senin yok. Oblamov'dan.
Oblomov'dan.
Evet.
Sen bir filozofsun İlya. Devamını okur musunuz?
Herkesin bir derdi var, senin yok.
Evet, burada sizce ne anlatılmak isteniyor?
Bence en çok dert sahibi olan insanlar, çok düşünen insanlar. Bu yüzden söze katılmıyorum.
Katılmıyorsunuz. Yani burada sanırım bir filozofun halk nezdinde anlaşılması söz konusu. Çünkü filozoflar sanki böyle çok bir şey kafaya takmaz, her şeyden sıyırmaya çalışır gibi bir görüntü söz konusu ve burada da karakterimiz sanırım sen bir filozofsun ve senin yok gibi söylüyor.
İlya, herkesin bir derdi var, senin yok.
Yani siz de burada filozofların aslında tüm dünya yükünü çektiğini söylüyorsunuz.
Kesinlikle bir kere düşünmek onların işi ve çok düşünen çok dertlidir.
<laughs> Peki hiç filozofla karşılaştınız mı? Ya da bir sözüyle karşılaştınız mı?
Hiç filozofla karşılaşmadım. Yani elbette filozof sözleri okumuşumdur ama.
Pat diye akla gelmiyor.
Evet. <laughs>
O zaman şimdi ikinci parta geçiyoruz. İngilizce kulübünden çıktınız.
Evet.
Çok sıcağı sıcağına şimdi buradan bir söz çekelim. <laughs> Ve burada ne çıkacaksa ona göre cevaplayalım.
Umarım güzel çıkar. Which one would you choose, love or money?
Evet.
Of course I choose money. <laughs> I think who says love, <laughs> yani kim aşkı seçerse yalan söyler.
<laughs>
Tabii aşk da önemli ama parasız bir hayat.
Parayla saadet oluyor yani. <laughs> Yo, ben inanıyorum.
Ya aslında evet ama <laughs>
Ben parayla saadet olduğuna inanıyorum. Yani burada kamera önünde şey yapmaya gerek yok. <laughs>
bazen paranın yetmediği şeyler oluyor. Tabii bu arada aşka daha çok değer veren bir insanım ama yaşamak için de paraya ihtiyacımız var.
Yani sonuçta bir ekmeği aşkla alamıyorsun, parayla alıyorsun.
Burada bir hoca bana bu soruyu sormuştu. Ben şöyle cevap vermiştim. Sosyal medyada hepiniz görmüşsünüzdür. Yani bir otobüsün içinde ağlamaktansa kendi arabamın içinde ağlamayı tercih <laughs> ederim. Yani aşk acısını kendi arabamın içinde çekmeyi tercih ederim.
Evet, kesinlikle.
<laughs> Katıldığın için teşekkür ederim Buse.
<laughs> Ay, rica ederim.
Kanalımızın adı BİÇİMSİZ. Kağıtlar sende kalabilir. Kağıtlarda kanalımızı görebilirsin.
Hı hı.
En kısa sürede kendini de izleyebilirsin.
Teşekkür ederim. Güzel bir etkinlik. O yüzden burada olmaktan mutluluk duydum. Ve size de iyi günler.
Biz teşekkür ederiz. Biz mutlu olduk.
<laughs>
<laughs>
Biçimsiz kanalına hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Heyecanlı mısınız? Bugün bir <laughs> oyun oynayacağız sizinle.
Heyecanlı pek değilim ama eğlenceli olacağını düşünüyorum.
Umarım bakalım. Sizi tanıyabilir miyiz?
İngilizce mi devam edeyim, Türkçe mi?
Türkçe.
Tamam. <laughs> Ben Reşat, 17 yaşındayım. Akın'a bir senedir geliyorum. YKS Dil 12. sınıf öğrencisiyim. Hedefim Boğaziçi Çeviri Bilim. İnşallah olur.
<laughs> Konseptimiz hakkında birazcık görmüşsündür ama biz gene de tekrardan anlatalım.
Evet.
Yani bu fanusların içinde İngilizce ve <laughs> Türkçe sözler var.
Hı hı.
Bu birazcık İngilizce sorular var bunda daha çok. Bunu açacaksınız. İçinden çıkan soruyu cevaplayacaksınız.
Tamam.
Ne tür cevap vermek istiyorsanız problem değil. Öbürünü daha sonra anlatacağım.
Tamam.
<laughs> Dilerseniz başlayalım.
Which languages would you like to speak? Okay. First of all, I already speak English fluently, I think, and but in the future I want to learn Spanish, French, and Korean. <laughs> So the reason behind these languages, like Spanish is the second most spoken language in the worldwide, I guess. It may be third because of Chinese, I don't know. The French language, I'm obsessed with it. Its accent, its the way it is speaking and stuff. And I felt like I was, from the beginning, like when I was born, I always felt like I was like a Parisian person. Like, I don't know, I just like that.
Tamam. Pekala lafını böldüm, özür dilerim. <laughs> Bu bahsettiğiniz dilleri neden öğrenmek istiyorsun?
No problem.
İş için mi yoksa hevesiniz olduğundan mı?
First of all, like,
Türkçe'de cevap verebilirsin, hiç problem değil.
no, I know, <laughs> I know.
Yani zorluk çeken benim şu anda. <laughs>
It's like a big fun for me to learn new languages and speak. First of all, I want to learn new languages for future job experiences and other type of stuff. And secondly, I love learning languages, and it's like a big hobby for me. And I want to also talk about like I want to learn Korean because I want to I want to have a job in Samsung or other brands, other Korean brands in the future. So, like that.
Farklı kültürleri var bir de Korelilerin. <laughs> Onlar da öğrenmesi aslında zevkli birazcık.
Yeah.
Bir şey soracağım hocam. Burayı ben keseceğim de. Bu YKS'ye gelen herkes çok iyi konuşuyor mu böyle? <laughs> Ya da sorun bende mi acaba?
Bir de istisna çok güzel konuşanları seçtim. Hani Reşat çok çok iyi, Mustafa çok iyiydi.
Teşekkür ederim hocam. Beni burada gömüyorlar çünkü şu an.
Ve hepsi değil aslında, değil mi? Hani Ali Hoca çok speaking yaptırmıyor.
Yani evet.
Yani biraz bunlar doğuştan talent oluyor.
He.
Ama şimdi YKS'ye yazılacak.
Ama öğreniyorlar, o da ayrı bir şey de ama speaking ağırlıklı öğrenmiyorlar.
Yeah.
Tamamdır. Tebrik ediyorum bu arada. Çok güzel konuşuyorsun.
I kind of trembled, but
Peki o zaman şimdi diğerine geçelim.
<laughs> yeah.
Bunda da kitaptan sözler yazıyor. Bunu açacaksınız. Size anımsattığını söyleyeceksiniz. Kitap okuyor musunuz öncelikle?
I don't really read books, unfortunately.
Daha çok İngilizceye ağırlık veriyorum diyorsun herhalde.
Yeah, I love speaking. Like I don't like reading. <laughs>
Peki en son okuduğunuz kitap var mı? Hani bunun hakkında bize bir yorum yapabilir misiniz? Bilgi verebilir misiniz?
<laughs> It was like a year ago, but I read.
Ama bu Türkçe, bak Türkçe'ye geç artık. <laughs>
Tamam, ya yaklaşık bir sene önce okudum. Yani o yüzden çok hatırlamıyorum. En son Sabahattin Ali Kuyucaklı Yusuf'u okudum.
Kuyucaklı Yusuf, güzel.
Evet, yani Sabahattin Ali'nin bütün eserlerini seviyorum. Yani çoğunu okudum. Okumaya da devam edeceğim.
O zaman Sabahattin Ali okuyorsanız bu sözler size çok yabancı gelmeyecektir yani. <laughs> Çünkü rahatlıkla yorum yapabileceksiniz.
Pek sanmıyorum.
Tamam, başlayalım o zaman.
Bakalım. Ben de diğer tüm deliler gibi kendimden başka herkese deli diyordum. Oh. Bu biraz derin. <laughs> Şöyle bir gerçek var ki bu dünyayı değiştiren insanların ben deliler olduğunu düşünüyorum. Yani hiçbir bilimsel bir buluş bulmuş insan yani tamamen aklı selim, %100 aklı selim, düzgün, yani normal diyebileceğimiz bir profilde insanlar olduğunu düşünmüyorum. Çoğunun pek bakmıyorum, <laughs> özür dilerim. Yani çoğu hepsi şey insanlar, böyle kendine has insanlar olduklarını düşünüyorum ve normal insanlar olduklarını düşünmüyorum. O yüzden dünyayı değiştiren insanların deliler olduğuna inanıyorum.
Peki şöyle bir yorum yapabilir misiniz? Hani bana göre bence dünyada yaşayan birçok insanda hafif bir delilik vardır. Yoksa bu dünya çekilmez bir hal alırdı.
Evet, ya tüm insanlarda delilik var tabii ki. Ama bunun oranı farklı herkeste. Mesela Salvador Dali. Adamın sanatı, yani yaptıkları, yani modern sanata yön verişi, yani resmi tamamen bir açıdan değiştirmiş bir insan. Ve adamın ne kadar şey olduğunu, çılgın bir insan olduğunu görüyoruz yani. Bence herkesin içinde bir delilik var ama bunun oranları farklı herkeste.
Sadece en sevdiğin ressamını sormak istiyorum.
En sevdiğim ressam, pek ilgim yok.
Ha, okey. Dali falan deyince.
Dali'yi gerçekten seviyorum ama favorimi bilmiyorum şu an.